Şimdi <clears throat> önce küsmek konusuna şöyle bir bakalım. Nedir diye.
Bakalım hocam.
Baktığımızda esas itibariyle şunu görürsün. Yaratılışımızdan işte bunu en iyi halkın anlayabileceği tabirle kullanacak olsak, fıtratımız bizim yaratılıştan insan olarak doğamız var olmak üzere tasarımlanmış.
Evet. Hı hı. Evet.
Çocuk çocuk olarak var olmak, kadın kadın olarak, erkek erkek olarak, kuş kırlangıç olarak, kedi kedi olarak var olmak üzere.
Doğru.
Her şey ona göre tasarımlanmış.
Tamam.
Şimdi var olmak üzere ben bir yola giriyorum. Bu sefer çevremdeki insanlarla ilişkim hep benim kendi varoluşumu devam ettirecek, güçlendirecek şekilde oluyor.
Doğru.
Dostum dediğim kişi, diyorum ki güvenirim ben.
Hı hı.
Herhangi bir ihtiyacım olursa suyun var mı dediğimde tabii var abim gel diyecek bir kişi olacak. İçeceğim. Şimdi benim varoluşumu devam ettirirken beklentilerim var çevremden.
Hı hı.
Bu beklentiler aksadığı zaman
Evet.
işte orada birdenbire bir durum oluyor. Eğer bir kere olumsuz duygular başlıyor. Duruma göre, benim eski kendi öyküme göre bu öfke olabiliyor, bu korku olabiliyor, bu kaygı olabiliyor, bu kırılma, küsme olabiliyor.
Hı hı. Anladım.
Bundan dolayı bunun temelinde yatan şu, bir beklentinin karşılanmaması meselesi var.
Yani çok özde diyorsunuz ki benim var olmakla ilgili bir takım beklentilerim var ve bu beklentilerimin karşılanmadığı yerlerde de ben öfkelenebilirim, üzülebilirim, kırılabilirim, alınabilirim, küsebilirim. O da benim kim olduğumla ilgili bir durum. Yani öfkelenmekle küsmek arasında bu noktada aslında tepki olarak pek bir fark yok diyorsunuz, değil mi hocam?
Evet. Evet. Ve sürekliliğiyle ilgili olarak mesela kedere dönebiliyor.
Hmm, anladım.
Depresyona giriyorsun. Ve o zaman o depresyondakiye etiket diyor ki adam hayata küsmüş.
Doğru.
Çok derinlerde şeklinde.
Aynen öyle diyor. Doğru.
Şimdi soru şu, bu kişinin beklentisi neydi?
Hı hı.
Ve önce bu beklenti gerçekçi mi değil mi?